Evet. Bizim Pinto'nun formasını size hediye edelim biz. Resim de alırlar herhalde. Golcümüzün şöyle. Bir dakika, bir dakika, Baki, Baki. Hakikaten büyüdü. Son senelerdeki ortaya koyduğunuz başarının şimdi sıralarda olmamız biraz şanssızlık oldu bu sene. Ama değil, sekizinciyiz ama ilk beşin içerisinde olmamız lazım.
Ama zaten e, bu sene ligde çok fazla kopmalar, puan kopmaları olmadı.
Yok, iki maç üst üste aldınız mı? Hemen dört beş kazanırsınız.
Söyleyecek olursam ben zaten böyle bir maç bekliyordum. İlk yarı biz skoru elde ettik. Ondan sonra oyunda kont- kontrolümüzü aldık. Çok şükür buradan galibiyetle ayrılıyoruz. İnşallah kupada da ligde de yolumuza devam ederiz. Herkese başarılar. Teşekkür ederim.
Var mı sorusu olan?
İlk yarı sende maç bitirmeyi düşünüyorum. Yani üç sıfır oldu. Ondan sonra rahatladık, biraz hafife aldık. Rakibimiz de daha sonra geldi, iyi mücadele etti. Onları da tebrik ediyorum buradan. Biz, bizim için yenmek önemliydi ve üç skor, üç sıfırla net skorla yendik. Onun için mutluyuz. Kupaya devam.
Var mı sorusu olan?
Nazilli taraftarını nasıl buldunuz?
Ben açıkçası çok beğendim yani bu kadar e, iyi bir taraftarı beklemiyordum iki B takımına ama müthiş bir taraftarı var. İyi bir des- çok iyi desteklediler. Yani yakışan bir taraftar var burada.
Nazilli Belediyespor ilk yirmi dakikada size e, deyim yerindeyse kök söktürdü. Son yirmi dakikada aynı şeyi yaşadınız. Bu anlarda neler hissettiniz?
Ee, tabii ki zor olacağını biliyorduk. Sonuçta hani Nazilli e, zor olacağını biliyorduk ama e, bu futbolda olan şeyler. Biz daha sonra da işte gol attık, goller de bulduk. Ondan sonra rahatladık ve rahat futbol oynadık ikinci yarı. Ama bizim için tabii hani Nazilli'yi ondan dolayı tebrik ediyorum. Yani bizi bayağı bir zorladı yani. Çok iyi bir takımları var. İnşallah ligde de başarılı olurlar.
Teşekkür ederim.
Güzel bir şekilde bizimle ilgilendi, ilgilendi. Bir heyecanı bırakmadılar. Ayrıca kulüp başkanımıza da teşekkür ediyorum. Ee, Nazilli insanının misafirperverliği ve sıcakkanlılığıyla karşılaştık burada. Bizim için çok güzel bir gün oldu. Ee, tabii futbolun içinde olan rekabet ve sahada çok dostça ve fair play ruhu içerisinde yaşandı. Bu gibi maçlarda maça iyi konsantre olamadığımız zaman böyle geç İşi gözümüzün önüne getirdiğimizde büyük sürprizlerle karşılaşılmıştı futbolun içinde. Bugün de aslında maçın başında Nazilli Spor öne geçecek pozisyonları da yakaladı. Ama daha sonra bizim tabii e, aklımız başımıza geldi tabiri caizse ve Bursaspor gibi oynamaya başladık. Ve ilk yarının sonunda içeriye üç sıfırla girdik. Tabii üç gün önce oynadığımız hem Akhisar maçının yorgunluğu, yine üç gün sonra oynayacağımız ligdeki zorlu Orduspor maçının düşüncesiyle ikinci yarı biraz daha rolantiye aldık açıkçası. Baskın pozisyon oldu ama sonuçta başarılı olamadık. Bizim için tabii ki bu geçmek sevindirici. Ben Nazilli Spor'a bundan sonraki karşılaşmalarında başarılar diliyorum ve buradan e, tüm Nazillilere buradan sevgimizi, saygımızı ve yaptıkları e, her şey için, gösterdikleri misafirperverlik için tekrar teşekkür ederim.
Teşekkür.
Önce e, bizi maç boyunca destekleyen e, taraftarımıza teşekkür ederiz. Burada e, keyifli, güzel bir maç izletmek için onlara bir mola verdik. Onu bulduğumuzu sanıyorum. Onlar da bizi yeterince desteklediler. Tekrar onlara teşekkür borçluyuz. Oyuna gelince oyunun ilk yirmi beş yirmi altı dakikası içerisinde üç tane net bulduğumuz pozisyon var. O pozisyonları gole çevirsek belki de oyunun gidişatı daha farklı olurdu. Ondan sonra kısa dilim içerisinde yediğimiz üç tane gol oyun disiplininde ilk devre için belirli sıkıntılar yarattı. Devre arasındaki konuşmalarımızdan sonra arkadaşlarımız ikinci devreye gayet istekli, gayet özverili bir oyun oynayarak başladılar. Bunu da devrenin sonuna kadar götürdüler. İyi futbol oynadığımızı düşünüyorum. Sonuçta rakibimiz Bursaspor'du. Bursaspor'a karşı beş altı pozisyon elde etmiş bir takım olarak ben e, herkesin mutlu olması gerektiğini düşünüyorum. Yolumuza bakacağız. İşimiz burada son buldu. İnşallah ligde daha iyi yerlere geliriz. Sormak istediğiniz bir şey varsa.
Hocam.
Buyurun.
Hocam ilk yirmi dakikada Muğdat'ın kaçırdığı net yüzde yüz iki pozisyon vardı. Onlar gol olsaydı maçı nasıl ceyran edecekti?
Sanıyorum onlar gol olsaydı bizim için daha avantajlı bir durum olurdu. iki sıfır öne geçtikten sonra Bursaspor e, farkında olmadan bir telaş içerisine girecekti. Bu normaldir iki sıfır mağlubiyetten sonra. Ondan sonra bizim düşündüklerimiz vardı. O pozisyonları bulamayınca da, e, gol olarak bulamayınca da sıkıntılar oluştu tabii. Bursaspor tekrar geldi. Usta ayakla büyük oyuncuları yakaladıkları pozisyonları gol yaptılar. Ama dediğimiz gibi o iki pozisyon, hatta bence üç pozisyon gol olsaydı bu maçın sonucu böyle olmazdı.
Hocam. Valla tecrübe olarak yani anladık ki oraya gitmek çok zor değil. Yani biz de gidebiliriz yani genç oyuncular. Bizim için büyük bir vitrin oldu yani bu maç. Kendi de
İleride neler olacağımızı gösterdi yani. Yani bize büyük bir tecrübe oldu. Yani dediğimiz gibi ilk yirmi dakika ondan sonra ikinci yarı üstün oynadık. İsteyince her şey olabileceğini yani gördük burada. Yani dediğim gibi bizim için bir güzel bir tecrübeydi. İnşallah bundan sonra ligde daha güzel yerlere geliriz yani.
Evet, bu, bu kupa maçı sizin için lige avantajı çok olacağına inanıyor musunuz?
Yani lig, lige çok fazla şey, sorun olacağını zannetmiyorum yani. Sonuçta kupa maçı, çarşı, pazar günü de çok önemli maça çıkacağız. Yani oradan galibiyete dönüp inşallah büyük yaşanan taraftarlar güzel şeyden dolayı onlara bir armağanımız olsun yani.
Bence maça iyi başladık. İyi de pozisyonlar bulduk. Bursaspor belki de bizi o kadar ciddiye almadığı için belki de pozisyonları, böyle pozisyonlara girdik. Tecrübe farkı burada ortaya çıktı. Girdiklerimizi atamadık. Onlar girdiklerini attı. Sonuçta Süper Lig takımı. Şampiyon bir takımla oynadık. Girdiği pozisyonları atınca da skor kaçınılmaz oluyor. Biz elimizden gelen mücadele yaptığımıza inanıyorum. Ama takım arkadaşlarım için de kendim için de, yani ben bu maçtan daha önce oynadım, takım arkadaşlarım için değil. Onlar için de güzel bir oyun oldu, tecrübe oldu. Güzel mücadele oldu. Yani benim son söyleyeceğim şey de taraftarın müthiş coşkusu gerçekten beni bugün çok havaya soktu. Belki de onun için ben bugün kendimi iyi oynadığımı hissediyorum. Belki de onun için havaya girdim. Keşke bu taraftarımız isteyilmiyorlar da her maça böyle coşkulu, istekli, arzulu olsalar, bizi de havaya soksalar. Biz, yani ben inanıyorum bu ligde biz şampiyonluğa her zaman aday bir takım oluruz. Taraftarımı